Arkadaşlar merhaba. Domates bu şekilde dikersek çok yüksek verim alıyoruz. 2-3 kat. Toprağımızı dikimden 20-30 gün önce alt üst ettik. Otlar altta kaldı. Bunlar gübre oluyor. Bu gübre yeterli oluyor. Şimdi böyle burayı şişe girecek şekilde açalım. Bunu pet şişeyle dikiyoruz. Toprak altından sulama yapıyoruz. %90 üzeri sudan tasarrufumuz oluyor. 25 santim kadar derinliğinde bir çukur. Bunu 5 litrelik şişeyle de yapıyoruz. Bulabilirsek 10 litrelik şişede. Şişenin altınca var. Altı var. Buradan 1, 2, 3. Boldan şişe çevresine 4 tane delik deliyoruz. Matkapla veya 5'li çiviyle. Deliklerimizi deldik. Şişemizi yerleştiriyoruz buraya. Delikler toprağın en az 6-7 santim altında kalacak. 10 santim kalsa daha iyi olur. Yanlarına hafif iki çukur açalım şimdi. Biber 4 tane dikiyorum ben bundan. Domates 2 tane yeterli oluyor. Çünkü domates çok büyüyor. Hafif sulayalım buraları.
Kendi yetiştirdiğimiz fideler var, domates fidesi. Bunlardan dikeceğiz. Bastırmıyoruz. Sadece toprak koyup sulayacağız. Diğerinden dikelim. Ve şişemizi dolduruyoruz. Kapağını sıkıca kapatıyoruz. Fidelerimizi biraz daha su verelim. Fidelerin yanlarını biraz toprakla kapatalım ki su kaybı olmasın. Şimdi su yavaş yavaş toprağa, diplere, çok derinlere ve yanlara sulayacak. Sıcak havalarda fideye ikinci, üçüncü veya dördüncü gün hafif bir su vermekte fayda var. Serin havada gerek yok. Şimdi bu şekilde dikiyoruz. İstersek yanlarına bir çubuk dikebiliriz. Ki ben dikiyorum, rüzgardan koruyor. Bunu şimdi de yapabiliriz. Domatesleri çapaladığımızda, büyüdüğü zaman da yapabiliriz. Bu şişenin özelliği şu. Bir de üstten delik açacağız. Rüzgar görmeyen taraftan. Kapağın 10-12 santim altından.
Evet. Şişenin özelliği şu. Yanlara ve dibe çok geniş alana yayılıyor. Kökler de bunu takip ediyor. Şişenin içerisinde en az 2,5 litre su kalıyor. 2,5-3 litre. Bu su gördüğünüz gibi hemen buharlaşmaya başlıyor. İçeri ve dışarı sıcaklığı farklı olunca. Bu deliklerden nem veya bu su buharı toprağa geçiyor ve toprağın nemini çok uzun süre aynı seviyede tutuyor. Ayrıca bu delikten hava girişi oluyor. Havadaki nem fazla olunca yine suya dönüşüp bitkimize destek sağlıyor. Bunda gübre ilaç kullanmıyoruz. Hormon hiç yok zaten. Alttaki otlar yetiyor. Çünkü bitki kökleri çok derine ve yanlara yayıldığı için her türlü besini bulabiliyor. Diktiğimiz domatesler büyüdü. Domates vermeye başladı. Çiçek açıyor. Hepsinde var bu. Gördüğünüz gibi hem domates var, domatesler var, hem de çiçek açıyor. Burada da aynısı salkım salkım veriyor. Her taraf domates dolu, çiçek dolu. Üstte de var domatesler. Altta da var. Böyle gidiyor. 3 sıra dikmiştik bunu. Bir evin ihtiyacına çok rahatlıkla yetişiyor. Tüm ihtiyaçlarına. Şimdi arkadaşlar ben bunda budama yapmıyorum. Budama yapınca tek dal üzerinde verim alınıyor. 1-2-3 sefer daha fazla alınmıyor. Ancak budama yapmayınca, bitkiyi kendi doğal haline bırakınca yan dallardan, alttan, üstten devamlı veriyor. Aralık sonuna kadar bundan don olana kadar, bitkiyi don vurana kadar domates topluyoruz. Bu sırıkları uzun tuttuk çünkü bunlar uzayacak. Budama yapmayınca şişe dalların, yapraklarının altında kalıyor, ısınmıyor. Toprak ısınmıyor. Serin kalıyor. Su ihtiyacı daha az oluyor. Temmuz Ağustos sıcağında bile 10 günde bir bu şişeleri doldurmak yeterli oluyor. Doğal domates elde ediyoruz. Şimdi buna yaprağını elinizi vurduğunuz zaman domates kokuyor. Yani eski domatesler gibi.
Bunları tohumdan çıkmıştık. Birkaç tane kalmış. Ayırmamışız. Onlar da büyüsün. Bunlar az verdiği zaman bunlar daha çok verir. Hiç dokunmadık. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.